Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere boşanmış kişilerin bir araya gelmesi için olan işlemi anlatacağım. Şimdi bu hazırladığımız kağıdın üzerine çiftlerin adlarını nasıl yazıyoruz? Çizgi koyduğum yerlere isim, doğum tarihi ve anne ismi. Aynı şekilde karşı tarafında isim, doğum tarihi, anne ismi. Bu kağıdı ekran görüntüsünü alıp, bilgisayardan çıktısını alıp, dediğim yazıları yazıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde güzel sonuçları Allah'ın izniyle alırız. Arkadaşlar Erçman Hocam Instagram kanalından bizlere yazan herkese ücretsiz yıldızlarla bakımı yapıyoruz. Siz de bu bakımı yaptırmak isterseniz bana Erçman Hocam Instagram kanalından yazabilirsiniz. Bekliyorum. Tek sizden istediğimiz bizi takip etmeniz. Merhaba değerli kardeşlerim ben Erçman Hoca. Bugün sizlere ölü toplayla yapılmış olan büyülerin bozulması için işlem anlatıyorum. Bu işlem yapılmış olan bütün bu tarz büyülerin bozmasını sağlar. Şimdi nokta nokta koyduğumuz yere adınızı, doğum tarihini ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 günlük bir süreçte bütün sıkıntı, problem ortadan kalkacaktır. Ücretsiz yıldızlarma bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim de bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilir. Oradan gelen her gece ücretsiz yıldızlarma bakımını yapıyoruz. Tek yapmanız gereken bizi takip etmek. Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kendinize engel olamıyorsanız bu işlemi hazırlıyorum. Kendi engel olamayan tüm kardeşlerim bu yazdığım yazıyı üzerine adını, doğum tarihini ve anne ismini yazıyor. Bunu yaptıktan sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Bilgisayardan çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere gömün. 20-25 gün içinde her şeyin düzeldiğini göreceksinizdir. Ve ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Bekliyorum arkadaşlar.